Merhaba arkadaşlar. Farklı bir eğitim yöntemiyle yine birlikteyiz. Daha doğrusu gelen mailler üzerine farklı eğitim göstermek istedim. Yani maillerde genelde son zamanlarda, daha doğrusu bir kişi özellikle üzerinde durdu. İlk başlarda dikkate almadım. Sonradan baktığım zaman gerçekten de hani dikkate almam gerektiğini gördüm ve onunla ilgili eğitimler hazırlamaya karar verdim. Aynı zamanda ek gelir için farklı yollar göstermiş olacağım. Öyle söyleyeyim. Normalde bildiğiniz gibi e-ticaret üzerinden satışları gösteriyorum. Göstermeye devam edeceğim ama mail adresinde gelen bilgilerden birinde bana şu an işte tamam diyorlar, güzel anlatıyorsunuz, her şeyi detaylı şekilde anlatıyorsunuz ama bizim e-ticarete girecek sermayemiz yok. Sermayeyi oluşturacak farklı yollar var mı? Hani zaten aylık gelen gelirimiz ancak karşılıyor. Buna karşılık ek bir gelirimiz yok. Ek gelir elde edebilecek farklı yollar varsa o yollar üzerinde işlem yapalım. O gelirle de e-ticarete açılalım diye bir bilgi geldi. Bana da mantıklı geldi. Bu nedenle özellikle onu anlatmak istedim. İlk olarak Instagram'dan başladım. Sosyal medya hesaplarından ya da telefonum üzerindeki uygulamalarda nasıl para kazanılır, bunları göstereceğim. Instagram'da genelde yoğun olarak gördüğüm, Instagram'ı birçok kişi kullanıyor. İşte TikTok, Instagram, Kwai ya da diğer uygulamalardan para kazanma işlemini tek tek anlatacağım ama ilk olarak Instagram'dan bahsetmek istedim. Instagram'da para kazanma kısmı arkadaşlar şu an için tam net bilinmiyor. Yani net bilinmiyor dedim. Instagram'ın kişiye ödediği bir miktar yok diye biliyorum. Araştırdığım kadarıyla da yok. Genelde reklamlardan para kazanılıyor. Sizin sayfanıza yüklenen reklamlardan. Bunu da Google yüklüyor sizlere. Bir Instagram'dan para kazanmak için Instagram'daki keşfet kısmına girmeniz gerekiyor ve oradaki kişilerden reklam almanız gerekiyor haricen. Yani keşfete girdiğiniz zaman yeri geliyor Trendyol, hepsi burada gibi büyük firmalar dahi sizlere ürün reklamları verebiliyorlar. Bu reklamlarla siz de onlardan ek gelir elde edebiliyorsunuz. Yani bir reklam başı 200-300 lira para alabiliyorsunuz günlük ya da sadece reklam başına dersek atıyorum günlük 3-4 tane reklam alsanız bu fiyat katlar. Kimi yorumlara baktığım zaman Instagram'da keşfete girmenin bir yıl sürdüğünü söyleyenler var, 2 yıl sürdüğünü söyleyenler var. Biz 1-2 aylık seviyeye düşürme için nasıl bir işlem yapılır ben onu göstereceğim size. Ondan bahsedeceğim daha doğrusu. Öncelikle kendinize yeni bir Instagram sayfası da açabilirsiniz. Hali hazırda var olan Instagram sayfanız varsa onu da kullanabilirsiniz. Ama başlık ve Profil kısmı tamamen anlatacağınız konulara değinmesi gerekiyor arkadaşlar. İlk etapta yani dikkat çekmesi gerekiyor. Ben bildiğiniz gibi genelde e-ticaret üzerine işlemleri yaptığım için aynı zamanda bu işlemleri Instagram üzerindeki ben de yapayım. Sizlere de destek olayım. Birlikte ilerletelim gibisinden. Kendim sıfırdan Instagram hesabı açtım gördüğünüz gibi. Ek gelir para kazanma adında, hani ek gelir olarak da arasalar, para kazanma olarak da arasalar benim sayfam çıkar düşüncesiyle böyle yaptım. Burada bizim yapmamız gereken işlem ilk olarak mağazamıza, yani sayfamıza sürekli keşfete erken çıkabilmemiz için günlük en az 2 tane ürün yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Ama 2 ürün yüklemeden önce ilk olarak yapmanız gereken işlem profil resmini ayarlayacaksınız ve profil resminden sonra abonelik sayısı, beğeni sayısı, bunların üzerinde duracağız. Bunlar için de çok şeye girmenize gerek yok. İşte Instagram'da ben bakıyorum bazen işte takipçi gibisinden, beğeni gibisinden sürekli böyle etkinlikler oluyor. O etkinliklere girmenize gerek yok. Çünkü bana saçma geliyor onlar. Sürekli ondan çıkıyorsun, ona giriyorsun, sürekli takip ediyorsun, sayfayı kasıyor. Biraz belki uygunsuz gibi görünebilir ama takipçi satın alacağız. Takipçi satın alarak işlemi devam ettireceğiz. Burada yapmamız gereken ilk işlem Instagram'dan para kazanmak için keşfete gireceğiz. Keşfete girmek için de 1-2 ayımızı vereceğiz arkadaşlar. Yani kısacası bir miktar para harcayacağız. Para harcamadan gelir elde edilmez ama harcayacağımız miktar çok bir yüksek miktar değil. Ondan sonrasında zaten fazlasıyla para kazanmaya başlayacağız inşallah. Profili düzenle yerinden ben ilk olarak ayarladım. Profil fotoğrafını değiştiriyorum. Şimdi şurada Instagram ayarlar diye profil fotoğrafı ayarlamıştım bir tane. İsim soyisim alanını yazdım. İnternet sitesi kısmı, siteyi şu an için yazmıyorum. Biyografi kısmına yapmak istediğiniz işlemi yazarsınız. Ben kısa geçeyim. Bunları sonradan dolduracağım. Ya da hatta ek gelir eğitimleri. Böyle bir şey yazacağım. Normalde bura kısmıyla sizler de aynısını da birebir benimle aynıyı da yapabilirsiniz. Danışmanlık işlemi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Danışmanlık işi aldığınız zaman, atıyorum bir iş aldınız. Konuyu bilmiyorsanız bana sorarsanız o konuyla ilgili de bilgi veririm sizlere. Gönder. Profili yaptıktan sonra arkadaşlar takipçi almadan önce en az 6 tane ya da 10 tane farklı gönderi paylaşmanız gerekiyor. O gönderilerde genelde yapmak istediğiniz işe göre ayarlı olsun. Yani atıyorum ben mesela şöyle gönderiler direkt kendim hazırladım demeyeyim. İnternette gördüm. Bunları ekleyeceğim. Bunları hazırladıktan sonra yapmanız gereken işlemi söyleyeyim.
Videoyu bitirelim. Bunları yapacağız arkadaşlar. Gönderileri paylaştıktan sonra sayfayı açacaksınız birinci olarak. İkinci olarak gönderileri paylaşacaksınız. Üçüncü olarak takipçi alacaksınız. En az 10.000 tane takipçiniz olması gerekiyor. Google'a yazdığınız zaman Instagram takipçi diye bütün siteler hemen hemen görünüyor. Fiyatları karşılaştırabilirsiniz. Hepsinde de alım yapılabiliyor arkadaşlar. Şuradan Instagram hizmetlerine giriyorum. Bakalım 10.000 tane takipçi. İlk etapta takipçi büyük bir ihtimalle fiyatı biraz yüksek olabilir. Türk takipçi de olabilir. Garanti takipçi de olabilir. Paketi incele diyelim. Garanti takipçi de işte 500 takipçi 20 lira, 1000 takipçi 30 lira, 5000 takipçi 100 lira, 200 lira 10.000 takipçi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta şuradan 180 liraya 10.000 takipçi. İsterseniz sizin bütçenizde kalmış 15.000 takipçi de alabilirsiniz. En az 10.000 tane takipçi alacaksınız. Birinci yapmanız gereken bu. Sonrasında keşfete yine hızlı düşmek için günlük kesinlikle 2 tane bildiri paylaşacaksınız arkadaşlar. Ve bu bildiriler üzerine de bu paylaştığınız, ilk başta paylaştığınız 6-7 tane bildirimde sadece bir tanesine beğeni alacaksınız. En az 300-400 beğeni ve sonraki paylaştıklarınızda da sürekli beğeniler alacaksınız. Hızlı şekilde keşfete girebilmek için beğeni fiyatlarını da şuradan görelim biz. Hemen Türk manuel beğeni diyelim. İşte 500 tane Türk beğeni 20 liraymış arkadaşlar. Yani bayağı uyguna fiyatı diyelim. Yani 2 günde bir, yani günlük 20 lira gerekirse 500 tane takipçi için sadece attığınız 2 tane bildirime bir tane atabilirsiniz. Ya da 15-15 olarak 250 beğeni olarak ikisine de sürekli sürekli yapmanız gerekiyor. Ortalama 1 ay 2 ay içerisinde bu işlemi yaptıktan sonra sayfanız keşfete düşecektir ve reklam alma işlemlerine başlayacaksınız arkadaşlar. Bu aşamada harcadığınız miktarı sürekli kenara yazın. Ne harcadığınızı, ne kadar harcadığınızı kenara yazın ki sonrasında atıyorum size birisi iş vermek isterse işte şu reklam pazarlığa girdiği zaman pazarlığa girmezsiniz. Yani fiyatları da öldürmeyin. Çünkü bu işlemi yapanlar çok. Ben araştırdığımda en düşük 200-300 liraya reklam yapıyorlar. Hani ya ben zaten mağazaya şu kadar masraf yaptım, fiyatım düşük olsun gibisinden demeyin. Çünkü belli bir uğraşa gireceksiniz ve gerekirse sonrasında yine uğraşlara devam edeceksiniz. Aynı zamanda şöyle de söyleyeyim. Siz bildirimleri oluşturdukça, beğeniler oluştukça zamanla artık bu 2 ay 3 ay süresince sürekli siz beğeni satın alacaksınız diye bir şey yok. Zamanla sistem takipçileriniz artacak, beğeniniz de artacak. Manuel şekilde, yani ücretsiz şekilde bu işlemleri yapacaksınız. Keşfet işlemine düştükten sonra da dediğim gibi Reklam başı günlük 200-300 demeyeyim de reklam başı 200-300 en az fiyatla reklam yapabilirsiniz. Yani atıyorum Trendyol kampanya döneminde bir kampanyaya sokma işleminde gerekirse Trendyol size başvurmamış olsa dahi siz belli bir potansiyele ulaştıktan sonra Trendyol'a yazabilirsiniz. İşte sizlerin reklamlarını bizim sayfamızda da görüntülemek istiyoruz. Fiyat çalışması yapalım diye. Trendyol gibi bir yere atıyorum kampanya dönemi boyunca ne diyelim 3 gün 4 gün 4 gün boyunca sizin reklamınızı yapacağım. 4000 lira 5000 lira vermeniz yeterli dediğiniz zaman onlar için bu cazip gelecektir. Çok bir fiyat değil çünkü onlar için. Öyle gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan bu şekilde gelir elde edilecek. Aynı zamanda hepsini anlattıktan sonra hepsini birbirine bağlayan farklı bir gelir kısmı var. Onu da o zaman anlatacağım. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.